5 Kasım Çarşamba ve saatler 15.30'u gösteriyor. Ben Büşra Bingöl efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Programımızın bu bölümünde küresel cepheyi ele alıyoruz ve bize değerli bir isim eşlik edecek. Kudret Ayyıldır bizlerle birlikte. Şu anda kendisi ekranlarımıza gelecek ve bizler de Amerika cephesiyle ilgili gelişmeler neler kendisiyle konuşacağız, yorumlarını alacağız. Fiyatlamalar olan yansımalar şu an ne yönde birebir masaya yatıracağız. GCM Yatırım Araştırma Müdürü kendisi Kudret Ayyıldır efendim. Şu anda ekranlarımızda. Hoş geldiniz Kudret Bey. İyi günler diliyoruz efendim. İyi çalışmalar.
Hoş buldum Büşra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi öncelikle dilerseniz şöyle bir haber başlıklarına baktığımızda küresel cepheyle ilgili ilk noktada ABD Federal Hükümeti 36 gündür kapalı ve bu dönem ülke tarihindeki en uzun hükümet kapanması olarak kaydedildi. Sizlerle daha önce yapmış olduğumuz programda da aslında bu konunun üstünden geçmiştik. Fakat günler bu noktada uzuyor ve rekorlara doğru gidiyor. Ekonomistler ABD hükümetinin kapalı olmasının, kapalı kalmasının her geçen hafta ekonomiye 15 ila 30 milyar dolar arasında maliyet çıkardığı görüşünde bulunuyor. Ne dersiniz, dilerseniz bu tarafla başlayalım.
Hükümetin kapalı kalmaya devam ediyor olması ve bu sürenin de Trump'ın ilk başkanlık dönemindeki 35 günlük rekor seviyesinde aşıyor olması gerçekten tabii ki tedirginlik boyutunu arttırıyor. Tabii burada 1.5 milyona yakın çalışanın da mevcut kapalı kalmasından ötürü işsiz kaldığı senaryoyu da ve özellikle sosyal ödemelerin de yapılmadığı bir ortamda ilaveten havacılık tarafında da ister istemez bazı endişelerin de risklerin de ortaya çıktığı bir ortamdan bahsediyoruz. Tabii burada Trump demokratlara birazcık topu atarak hani bunun sebebi sizsiniz tarzında bir denklem oluşturuyor olsa da ister istemez bunun devamlılığı ve sürenin uzuyor olması bütün gelişmeler üzerinde ciddi anlamda etki sağlayabiliyor. Çok basit bir şekilde bizler veri setlerine ulaşamıyoruz ve beklentileri yorumlayamıyoruz. İlaveten kamu tarafındaki veri setlerinin açıklanmaması Merkez Bankası üzerinde de olumsuz bir baskı oluşturuyor. Onlar da belli ölçüde zaten Fed üyelerinin ayrışmalarından da görebiliyoruz. Tabii ki yani insani açıdan, ekonomik açıdan, politik açıdan çok farklı dinamiklerde incelediğimiz bir süreç. Umuyorum ki bu süreç çok daha fazla uzamaz ama uzamasının, yani sürecin bu şekilde devam ediyor olması ekonomiden politikaya kadar, insani konulara kadar oldukça riski barındırdığı bir süreç taşımaktadır diye söyleyebilirim.
Peki şimdi geçmiş dönemdeki kapanmaların aksine bu dönemin etkileri biraz daha federal çalışanların maaşlarını alamamasından da yanı sıra tatil sezonuna girerken milyonlarca Amerikalının gıda yardımına erişememesine kadar uzanıyor Sayın Kudret Bey. Ve ABD Kongre Bütçe Ofisi'ne göre hükümet kapanması 4. çeyrek ekonomik büyümeyi %2'ye kadar düşürebilir gibi bir söylem var. O tarafı biraz daha açabilir miyiz? Büyüme noktasında nasıl bir yıkınsama göreceğiz?
Şimdi tabii bu bölümde özellikle büyüme dinamiklerine ilişkin birazcık daha özel sektör rakamlarına bakmaya da çalışıyoruz. Burada son gelen işte imalat PMI rakamlarında zaten belli başlı aşağı yönlü eğilim söz konusuydu. Son dönemde son 6 aylık performansa baktığımız zaman da imalat sektörüne ilişkin zaten PMI rakamlarından da bunu görebiliyoruz. Ama hizmet sektörü özellikle ağırlığını koruyan ve bu dengeyi üst tarafta tutmaya çalışan bir dinamizm oluşturmaktaydı. Nitekim büyüme rakamı da baktığımız zaman da işlerin öyle çok fazla kötü olmadığı anlamı taşımaktaydı. Ama tabii bu bölümde özellikle hükümetin kapalı kaldığı bir dönemden bahsediyoruz ve bunun ne kadar daha sürebileceği de riski beraberinde getirebilmekte. Dolayısıyla bir yandan sosyal yardımları yapamayan bir hükümet söz konusu. Diğer yandan da işin tabii ki büyüme dinamikleri üzerinde de bazı olumsuzlukların devam edebilme ihtimalini ön plana çıkartan bir senaryo. Bu sebeple de bu son çeyrekteki performansta hani kapanma öncesine göre beklentilerde aşağı yönlü riskler oluşacaktır diye söyleyebiliriz. Ama bundan sonraki süreçte de tabii ki hükümet ne zaman açılacak, açılmayacak onları bilemediğimiz için yine özel sektör verilerine bakmaya gayret edeceğiz.
Peki şimdi enflasyonun yukarı, istihdam cephesinin ise yine bu katastrofik ortamda biraz daha aşağı yönlü geldiği bir zemin üzerindeyken FED Guvernörü Cook'tan iş gücü riski uyarısı gelmiş oldu ve Lisa Cook iş gücü piyasasındaki zayıflamanın daha da artması riskinin ön plana geldiğini ve enflasyonun artması riskinden daha büyük olduğunu söyledi. Ne dersiniz? Özellikle de veri setleri noktasında iş gücü piyasasına dair veri setleri alacak mıyız, almayacak mıyız diye beklediğimiz bu dönemeçlerde Lisa Cook'un yapmış olduğu açıklamaya dair görüşünüz nedir Sayın Ayyıldır?
Tabii bu Cook geçmiş dönemde bildiğiniz gibi Trump'ın müdahalesiyle istifaya zorlanan bir üyeydi. Ve hat güvercin bir üye olmasına karşın hala Trump'ın müdahalesine maruz kalmıştı. Ama söylemleri zaten çok doğru çünkü zaten enflasyona baktığımız zaman belli bir katılıkta ve bunun çok daha üzerinde ekstrem bir reaksiyon vermesi beklenmemekte. Tarihsel olarak da baktığımız zaman Özellikle %2 ile %3 arasında belli döngülerle yıllık bazda hareketini sürdüren bir enflasyon görünümü var. Yani şu anda bulunan rakamlar aslında bundan sonra çok çok üst rakamlara gelebilme senaryosunu ekstra bir gelişme olmadığı müddetçe desteklemiyor. Buralardan tekrardan belli bir geri çekilme kaydedilmek şartı koşulabilir. Ama tabii istihdam buradan veriye nereden baktığımızla da alakalı. Örnek veriyorum, eğer biz 2026 projeksiyonu olarak baktığımız zaman işsizlik oranının %4.4 civarlarında olabileceği senaryosu var. Yani bulunduğu şu anki 4.3'lerin çok çok üzerinde bir denklem oluşturacak mı? Burada belli soru işaretleri gündemi meşgul ediyor. Tabii bir yandan da aslında işsizlik tarafındaki değişimlerdeki baz aldığımız senaryo da çok önemli. Dallas Fed'in mesela bu konuyla alakalı çok önemli bir araştırması vardı. Eğer siz işsizliği sabit kalmasını istiyorsanız eskiden 250 binlik bir istihdam artışı gerekirken şimdi bu rakam 30 bine düştü şeklinde. Şimdi dolayısıyla eğer Amerika her ay düzenli olarak istihdam verileriyle gördüğümüz o rakamsal değeri yani 100 bin üzerinde devam ettiremeyecek. Hani 30 bin deniyor ama ben onu 100 bin olarak devam ettireyim. 100 bin ve üzerinde gelecekse zaten o bölümde oransal çok ciddi yukarı yönlü reaksiyonlar görmeyeceğiz. Dolayısıyla ama burada tabii ki istihdam tarafındaki kayıplar ne ölçüde olacak ve mevcut ekonomik görünüm üzerine ne kadar riskleri beraberinde getirecek, bu anlamda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Üyeler arasında bu anlamda ayrışmalar olmakla birlikte özellikle istihdam dinamiklerini daha fazla takip etmemiz gereken bir dönem olma konusunda hemfikirim. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte gelecek istihdam verilerini de takip etmemiz lazım. Ama hükümet kapalı olduğu için biz bir önceki tarım dışı istihdam işsizlik oranı rakamlarını göremediğimiz gibi Cuma günü de teorik olarak olması gereken rakamları da göremiyor olacağız. Dolayısıyla bu ve buna ilişkin anketler ve piyasaya bunun sürülmesi hususları gecikme etkisi yaşıyor. Dolayısıyla bu da riskleri beraberinde getiriyor. Tabii bizler bu data setine ulaşamadığımız, detaylı yorumlayamadığımız için bizlere çok fazla riskli bir alanmış gibi görülebilir ama Fed'in tabii ki ulaşabileceği data seti okyanus kadar olduğu için o bölümde onlar daha sağlıklı süreci yönetecektir diye düşünüyorum. Ama yine de üyeler arasında hem ekonomik hem de siyasi nedenlerden kaynaklı ayrışmalar söz konusu. Ama şu anda ana fokusumuz istihdam olmaya devam edecektir enflasyon istihdam kıyaslamalarında.
Peki şimdi bir de bu noktada hemen ABD endekslerine yönelik gelmiş bir haber başlığıyla ilerleyelim. Morgan Stanley ve Goldman Sachs cephesinden geliyor bu açıklamalar. Küresel hisse senedi piyasalarının bir düzeltmeye doğru ilerleyebileceği konusunda uyarıda bulunuyorlar. Vade olarak da 12 ila 24 ay arasında bir süre biçiyorlar. Tabii ki bu noktada piyasa balonu korkuları, gösterge S&P 500 endeksinin meteorik yükselişini sürdürmesi ve tekrar tekrar rekor seviyelere ulaşarak Sayın Ayyıldır dotcom patlamasının anımsatılmasıyla bu haber başlığı gündeme geliyor. Peki sizler ne dersiniz? Şu anda S&P 500 yatay negatif seyrini sürdürüyor. Nasdaq keza aynı şekilde ve Dow Jones'ta son rakamlar yatay pozitif olarak okunuyor.
Şimdi tabii %4 faizin olduğu ve %3 enflasyonun olduğu bir yerde endekslerin ve şirketlerin performansının inanılmaz olduğunu söylemekte fayda var. Ve son süreçte özellikle belli başlı şirketler üzerinde hani çok artık balon oldu, artık buradan dönmesi gerekiyor tarzındaki put opsiyonlarının da gündemi oldukça meşgul ettiği bir ortamda zaten düzeltme isteği ya da beklentisi olanları birazcık daha bahanesel olarak sürecin oluşumuna katkı sağlıyor. Ama baktığımız zaman özellikle şunu görmekte fayda var. Biz tabii ki 29 Ekim haftasında bu noktada muhteşem işte Yedili'nin 5 şirketinin de finansal sonuçlarını gördüğümüz bir dönemi kapatmış olduk. Nvidia kaldı işte muhteşem yedili şirketleri içerisinde. Ama genel çerçevede finansallar tarafında öyle çok dramatik bir şekilde endeksi aşağı çekebilecek gelişmenin olmadığını söylemekte fayda var. Şu anda yaşanılan aslında son dönemde finansallarla birlikte oluşan o beklentiyi satın alma senaryosunun artık boşa çıkmasıyla, yani hikayeselleştiremediğimiz endekste oluşan bir realizasyon sürecini konuştuğumuz bir ortamdayız. Yani baktığımız zaman hani burada benim gördüğüm işte 7000'lerden 6800'lere kadar düşen bir reaksiyon var. Ama şu anda S&P 500 benchmark gösterge yılbaşından bu yana %15 getiri sağlayan bir bölümdü. İşte Nvidia'ya baktığımız zaman %45'ler, Palantir'e baktığımız zaman bu put opsiyonları da olduğu için söylüyorum, yıl %150'lik bir reaksiyon vermiş performans anlamında. Dolayısıyla burada sektörel ve şirketsel bazda ayrışmaların olabileceği bir dönem içerisine gireceğiz. Ama yine yapay zeka ve teknoloji önderliğindeki şirketlerle birlikte burada yeni dönem için hikayesel kısmın devamlılığı endekslerin de hareket marjının yukarı yönlü çıkmasına olanak tanıyabilir. Bu hareketleri biraz Kısa dönemde görmek lazım düzeltme hareketlerini. Bu düzeltme hareketleri çok keskin bir şekilde ciddi bir tepki hareketine, ciddi bir düzeltme hareketine maruz kalabilmesi için Fed'in gerçekten çok şahin bir ortam oluşturması, büyüme dinamiklerine ilişkin çok ciddi problemlerin yaşandığı bir ortam, yani daha fazla panik havasının oluşabileceği bir döneme girmemiz lazım ki bildiğiniz gibi hisse senetleri riskli bir yatırımdır. Riskli yatırımlardan güvenli bölüme kaçmak gerekir. Belli panik havalarının oluşması şeklinde. Bu ne kadar mümkündür? Bu tartışılacak bir konu ama genel anlamda evet, büyük şirketlerin ve fon yöneticilerinin de bahsetmiş olduğu gibi bir düzeltme ihtiyacı ya da psikolojik isteği olabilir mi? Evet, olabilir ama burada endeksi ya da endeksleri trendi değiştirebilecek kadar ciddi bir hamleye büründürebilir mi? Ben orada o düşünceye katılmadığımı söylemekte fayda görüyorum. Yani hatta şöyle bir istatistiği de paylaşayım. S&P 500 Amerikan başkanlık dönemlerinde sergilediği performanslardan yola çıktığımız zaman Trump'ın başkanlık döneminde teorik olarak 10 binlere ulaşabilme ihtimali istatistiki olarak da mümkün. Dolayısıyla bunu sağlayabilecek gelişmeler bir yandan finansal gelişmeler, diğer yandan tarife sürecini tamamladığımız teorik anlamda bir süreçte artık işin büyüme dinamiklerine çok daha fazla bakabileceğimiz, Fed faiz indirimini yaptı. Evet, devamlılığında daha agresif bir tutum oluşturmayacak ama faiz indirimlerinde belli oranda devam edecek bir ortam söz konusu. Yani biz eğer 2026'yı 2025 ve öncesindeki gibi çok daha katastrofik bir senaryoda baskılanacak yeni hikayelerle gündemi meşgul edeceksek evet, ama şu anki akışta makro temelleri çok ciddi anlamda değiştirecek bir akış yok. Evet, çarpanlar nezdinde baktığımız zaman şirketler önemli değerlemeler üzerine çıktı. Ama gelecek dönem değerlemeler ve şirketlerin kendi özelinde yaratmış olduğu ya da gelecekte yaratabileceği hikayeselleştirmelere de baktığımız zaman da ben düzeltmelerin biraz sınırlı olabileceği tarafındayım. Hani kısa vadeli olarak benim burada gördüğüm işte biraz 144 ve 233 periyotluk ortalamalar bakılabilir. Hani şu anda benim gördüğüm 6730 civarlarında. Hani burası eğer savunulabilirse kısa vadeli bu hareketleri düzeltme olarak okuruz. Yeniden yukarı yönlü bir beklenti içerisine girebiliriz. Ama göstergelerin altında kalıcılaşırsa ki Mayıs'tan bu yana henüz böyle bir hareket görmedik. Eğer biraz hareket derinleşir ve kırılım oluşursa o zaman düzeltme eğilimi biraz daha derinleşebilir. O zaman takip etmek gerekir.
Ve şimdi süreç ABD endekslerine dair nasıl gelişecek? Tahminler ne yönde? Kudret Ayyıldır aktarmış oldu bizlere. Fiyatlamalar cephesinde tahvil faizleri ve DXY noktasına dönüş sağladığımızda sizlerle bir önceki gerçekleştirdiğimiz programda biraz daha 100 seviyesinin altına 99 bandına dengelenme sağlayan bir DXY cephesi vardı. Fakat şu anda yükselişini sürdürüyor. 100,18'den geçiyor an itibariyle. Ne dersiniz, o tarafta agresif fiyatlamalar devam edecek midir veya 100 seviyesinin altına, kritik seviyenin altına tekrar düşer miyiz?
Şimdi tabii şu anda endeksin, yani doların yükselmesi, endeks cephesindeki hareket marjına birazcık daha baktığımız zaman da görüldüğü gibi biraz daha piyasa dinamiklerinde farklılaşma, risk hisse senetlerinden çıkışlar, işte Fed'in Aralık ayındaki toplantıda faiz indirimi kesin değil vurgusunun birazcık daha piyasaların dolar cephesine kayması gibi senaryolar endeksi 100 seviyelerine taşıdı.
Hı hı.
Hatırlarsak ben de buradan bakıyorum. En son Ağustos döneminde 100 seviyesine ulaşmıştı klasik dolar endeksi.
Evet.
Şimdi yine oraya geldik ve daha önce sizinle yapmış olduğumuz yayında dolar endeksi için ben şöyle bir genel girişgah yapmıştım. Uzun vadeli göstergelerde Trump'ın ilk başkanlık dönemi, pandemi döneminde yaşanan hareketler bu sene oluşan %12'lik düşüş ardından uzun vadeli dolar endeksinde bir problem yok. Yani 95'lerin üzerinde kaldığı müddetçe endekse ilişkin iyimser tavır uzun vadeli konjonktürde devam ediyor. Ama biraz orta vadeye baktığımız zaman 95 ile 100 seviyesi arasında bir yatay formun 97-50 civarlarının da bir kontrol noktası olması yönündeki düşüncemi aktarmıştım ve daha ekstrem yukarı yönlü hareket nezdinde işte merkez bankalarının bundan sonraki toplantılardaki olası faiz denklemini yorumlarken biraz Japonya Merkez Bankası'na atıfta bulunmuştuk. Faiz artışı olabilir mi hususunda ama ECB'de ve Bank of England tarafında da çok ekstrem faiz indirimlerinin olmayacağını izah etmiştik. Şimdi baktığımız zaman biraz dolar tarafına kayışlar söz konusu ama bunun devamlılığı olabilecek mi? En azından 100 seviyesinin üzerinde haftalık bir kapanış görebilecek miyiz? Buna bakmak lazım. Eğer gerçekten 100'ün üzerinde kalıcılaşacak ise o zaman bu 95-100 bandında bir revizyona gitmek durumunda kalırız. Çünkü kademeli olarak yeni hareket marjının oluşabileceği anlamına gelir. O zaman Euro dolar 1.15-1.20 bandını da artık konuşmayacak hale gelebiliriz. Bu yüzden de ben dolar endeksinin şu anda karar aşamasında olduğunu ama fiyatlama alanının arka planında makro temellerin olmadığını, birazcık daha güvenli bölümde yer almanın yarattığı bir fiyatlama reaksiyonu olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan hareket marjını birazcık daha dikkatli incelemek lazım. Yani Cuma'ya kadar, Cuma'da kapanış da dahil olmak şartıyla endeksin 100 seviyesindeki performansı önemli olacaktır. En azından haftaya sizinle yapacağımız yayında da endeksin genel seyrini çok daha rahat bir şekilde yorumlayacağımızı söyleyebilirim.
Ve şimdi buradan yine bir altın cephesiyle ilgili yorumlarınızı da almış olalım. Mevcut fiyatlamalardan geçen noktalar nasıl bir yakınsama gösteriyor? Çünkü nihayetinde dediğimiz gibi yatırımcıların ortak noktası haline gelmişti. Ve baktığımızda şu anda 3964 dolardan geçiyor. Geçtiğimiz hafta 3800 dolar bandına kadar gevşedik. Tekrar 4000 dolar üzerine çıktık. Peki şu anda fiyatlama tekrar 4000 dolar üzerine çıkacak mıdır Kudret Bey?
Şimdi öncelikle altın tarafındaki hareket marjını birazcık daha mevcut konjonktürdeki gelişmelere bağlı olarak değerlendirmekte fayda var. Yani biz yanılmıyorsam 17 Ekim civarlarında o ons altının işte 4400 dolarlara yaklaştıktan sonraki reaksiyona baktığımız zaman altında artık yükselişler bitti, düşüşler devam ediyor gibi bir algıya kapılabiliriz. Ama genel gidişata baktığımız zaman yılın son çeyreğinde altının bu denli bir geri çekilme senaryosu ve dip yaparak yeni yıla daha iyimser bir bakış açısı oluşturabileceği istatistiki görüntüsünü göz ardı etmemek lazım. Nitekim sizinle yine daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda altında yeni trend, yani yukarı yönlü yeni trend hareketini yolculuğuna devam edebilmesi için 3860 ile 4170 arasında bir yatay formun bir miktar devam etmesi, yani trend hareketi öncesinde bir dinlenmeye ihtiyacı olduğunu tezini ortaya atmıştım. Nitekim bu söylemimden sonra hareket marjı beklenti doğrultusuna devam ediyor. Dolayısıyla 3860'ın altında yeni bir reaksiyon beklemediğim gibi 4170 ile 3860 arasında bir yatay formun devam edebilme ihtimali var. Çünkü baktığımız zaman işte merkez bankaları altın alımları, ETF'deki girişlerin devamlılığı, yeni yıl döneminde de portföylerde altının olabileceği senaryoları, işte merkez bankalarının belli ölçüde indirimlerini devam ettirebileceği hususları gibi gibi altını doldurabileceğimiz çok fazla gelişme söz konusu.
Bir de bunun ilaveten risk olarak işte bir yandan tarifeler, bir yandan jeopolitik gerginlikler gibi bölümlerde de yeni kıvılcımlar oluşursa o zaman biz altında yeniden yukarı yönlü reaksiyonları görüyor olacağız. Ama şu anda yaşanılan hareketin düzeltme olduğunu, bu düzeltme hareketinden sonra tekrardan yukarı yönlü potansiyellerini oluşturabileceğini ama şu anda bir dinlenme bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Hani benim 3860-4170 bölgesi biraz daha orta dönemli takip edilmesi gereken bir bölümdü. Kısa vadeli olarak da 4000'in üzerinde eğer reaksiyon göremiyorsak birazcık daha o baskısını sürdürebileceği yönündeki senaryoyu dikkatli bir şekilde inceleyebiliriz. Ama dediğim gibi kısa vadeli reaksiyondan ziyade birazcık daha pastanın bütününe, büyük resme fokuslanmak gerektiğini düşünen taraftayım altın için.
Peki bir de son olarak talep endişeleriyle gerilemeye müsait olan bir fiyatlama 64 dolar 18 sent. Şu an yatay negatif fiyatlanıyor. Ne dersiniz bu taraf için?
Brent petrol tarafından bahsettiniz sanırım. Tam anlayamadım orayı.
Evet, Brent petrol tarafı. Evet, Brent petrol.
Zaten son bölümde 70 ile 60 dolar arasında bir yatay bant söz konusuydu. Tabii burada arz talep bölümündeki gelişmeler özellikle Rusya üzerine, yani Rusya'dan petrol alan ülkelere yaptırımlar gibi hususlar çok fazla magazinsel anlamda gündemi meşgul etti. İlaveten de tabii ki işte özel ve resmi kanallardan, işte Amerikan Petrol Enstitüsü ve Enerji Bilgi Dairesi'nden de stok rakamlarla birlikte süreci değerlendirmeye çalıştık. Ama genel gidişatta fiyatlama alanında çok ekstrem bir değişim yok. Yani 70 ile 60 dolar arasında yatay formdaki Brent petrolün devamlılığını görebiliyoruz. Ekstra yeni jeopolitik riskler olmadığı gibi bir yandan da diğer yandan da işte yaptırımların temelinde yine fiyatlamayı çok fazla magazinsel değiştirmediğini görebilmekteyiz. Bu açıdan da yıl kapanana kadar süreçte bu yatay formun devam edebilme ihtimali ön planda. Yani enflasyon üzerinde de ekstra bir enerji baskısı oluşturabilecek bir dönemde değiliz. Muhtemelen de bu şekilde devam ediyor olacağız.
Çok teşekkür ederiz Kudret Bey, değerli katılımınız ve aktardıklarınız için hafta ortasında. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz ve Kudret Ayyıldır'ı uğurladık efendim. Bizler saatler 16.30'u gösterdiğinde Paratoner programıyla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.